Canım, iyi misin?
Henüz değil.
Bak koleksiyonerleri tek tek arayıp acilen bulunmasını sağlayacağım. Söz veriyorum.
Sağ ol Bige. Annemden kalan hiçbir şeye sahip çıkamadığımı hissediyorum. Bu tamamen benim hatam. Salak gibi tanımadığım insanlar çağırdım eve.
Ateş bana bak. Saçmalama. Sakın böyle düşünme. Hayır. Bak çok üzülürüm.
Ateş Bey nasıldır acaba şimdi?
Nasıl bir insan yapar ki bunu?
Gerçekten inanamıyorum.
Kim cesaret edebilir ki böyle bir şeye?
Yılların tasarımı şaka gibi ya.
Çok özel bir tasarımmış.
Şüpheli kimse var mı?
Bilmiyoruz.
Ha, İnceleme yapılmış mı? Çıkar, mutlaka çıkar.
Türkiye'nin en iyi tasarımcısı bu kadın. Nasıl çalınır?
Bir dakika. Benim tasarımlarım mı çalınmış?
Hayır, Jülide Hanım'dan bahsediyordum.
Heh. Tabii. Tabii. Ay. Ay saçmalama Füsun. Saçmalama. Ay, o halde benim çaldığım mı ortaya çıktı? Gireyim. Umut. Ay, ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Düşün, düşün, düşün.
Nasıl yaparsın ya bunu anneme?
Ay Umut, Umut'cum. Ah, sakin ol hayatım. Bak şimdi...
Ne hala ne? Biz şirketi böyle birine mi devredeceğiz?
Tatlım bak, sakin ol, büyütmeyelim. Yani bu işi kendi aramızda çözmeliyiz değil mi? Yani sonuçta biz bir aileyiz. Ben senin halanım.
Hala ne ailesi? Ha? Ne ailesi görmüyor musun herifi? Bu Ateş Efendi'nin uyduruk partisi yüzünden annemin elbisesi çalınmış. Hem de en değerlisi ya.
Ha.
Senin haberin yok mu?
Ah, ay duydum.
Oh duydum ama işte yani bu kadar da olmaz ki dedim ya. Olacak şey değil ya. Umut yani gerçekten aklım almıyor. Bu çocuk yani en sevdiği yani kıymet verdiği annesinin bu hatırasına sahip çıkamayan çocuk koca şirkete nasıl sahip çıkacak? Beceriksiz bir de anneciğim diye geçinir. Olacak şey değil. Yani anlamak çok zor.
Bence dediklerine dikkat etsen iyi olur. Yoksa bu şirkete kurye olarak bile giremezsin. Kumaş meselesinde işimi bozmaya çalışan kimse aynı şekilde elbiseyi çalan da o. Onu bulacağım.
Umarım.
Nereye sakladınız elbiseyi? Hemen söyleyin.
Biraz sessiz ol.
Hemen dedim.
Biraz sessiz ol Leyla. Sakin, sakin. Nedir ya? Sabahtan beri tutturmuşsun elbise de elbise. Ne elbisesi ya?
Ya Yakup abi aile yadigarına benim dokunmadığımı hepiniz biliyorsunuz.
Tamam ama sana ne, sana ne? Ananın elbisesi mi, babanın elbisesi mi? Sen niye bu kadar istiyorsun bu elbiseyi ya?
Ya aile yadigarı ya aile yadigarı. O yüzden şimdi hepiniz seve seve o elbiseyi kime sattığınızı söyleyeceksiniz.
Biz yapmadık diyoruz, biz yapmadık. Ya biz mi yaptık Meryem? He? Onur, Barış biz mi yaptık? Biz yapmadık ya. Ya git önce sen kendi işini yap. Tutturmuş elbise de elbise ya.
Öyle mi? İyi. İyi. O zaman ben de Ateş Harcalı'yı dolandırma planından vazgeçiyorum. Ya elbise ya plan. Tercih sizin.
Emin misin?
Evet. Ne pahasına olursa olsun.
Tamam, çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın, çok sağ olun. Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler Bige. Ben bayağı uğraştım. Ama yapacak bir şey yok.
Bak bana. Karamsarlığa kapılmak yok, tamam mı? Bulacağız, bulacağız, merak etme.
Elbise kim bilir dünyanın neresinde şu an. Benim hatam.
Ateş Bey, size kargo geldi.
Hı hı. Teşekkürler.
Açayım mı?
Sağ ol. Olur.
Önemli bir şey galiba.
İnsan ailesini seçemez ama hikayesini seçebilir. Peki.
Ateş.